Sevgimizi paylaşma deneyi yapıyoruz. Elinizdeki mumlardan birini yakacağım. Herkes arkadaşının mumunu yakarak sevgisini paylaşacak. Bakalım sevgimiz çoğalacak mı?
Ben bana yaptı mı?
Taha Kerim'inkini.
Bana yap. Bize yapmadı.
Taha Kerim'inkini yakıyorum. Uzat Taha Kerim. Tamam. Sen şimdi sevgini Nisa ile paylaş. Sevgini Nisa ile paylaş. Bak. Evet. Nisa'nınki de çoğaldı. Nisa da sevgisini Ömer'le paylaşsın. Hop.
Olmuyor.
Sevgisini Ömer'le bir daha paylaşalım.
Yapamadım.
Az paylaştık demek ki demin.
Alayım. Alayım.
Şimdi dur.
Al.
Gel birlikte birlikte tut.
Al, bana geldi.
Tut. Tut. Tut.
Bana geldi.
Tut tamam. Birlikte.
Evet.
Ömer'inkiyle paylaşalım. Çoğaldı. Tut bakalım.
Öğretmenim elime geldi.
Şimdi tamam, sileceğim ben onu.
Öğretmenim elime geldi.
Şimdi
Benimkiyle paylaşmayın.
seninkiyle de paylaşınca, herkes birbiriyle paylaşınca sevgimiz çoğalacak.
Ya ben öğretmenim.